Savaş abi. Şöyle. Sevgili başkanım hoş geldin.
Çaycuma ve çevre köylerini kalkındırma, güzelleştirme, yardımlaşma derneğini ziyaret eden Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, Zonguldak'ta bir şeyleri değiştirmek için yola çıktık dedi. Dereli, Zonguldak'ın çözülmesi gereken sorunlar olduğunu ve kentin ışığının sönmüş olduğunu söyledi.
Çok samimi ve sıcak bir ortamda bizleri karşıladınız.
Sağ olun, evet.
Ee, Çaycuma bizim için çok özel, çok önemli de bir yer. Çaycumalılar, hemşerilerimiz öyle. Ee, bu kabulünüz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burak Başkanımın söylediği gibi bir yola çıktık. İnşallah nasip olur da Zonguldak halkı bir teveccüh gösterir. Anlattıklarımızı, söylediklerimizi. Ee, gerçekten Zonguldak'ta çok şey var söylenecek, anlatacak. Zonguldak'ın teknik problemleri çok, sıkıntıları çok. Bunlara güzel e, bir şekilde halkımıza anlatıp sizler vasıtasıyla hemşerilerimize, dostlarımıza söyleyebilirsek Zonguldak'ta bir şeyleri değiştirelim diye bir yola çıktık başkanım. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu süreç içerisinde tabii bu bir tanışma aslında. Sık sık bir araya gelelim, sizlerden fikir alalım, görüş alalım, konuşalım, sizlere danışalım da istiyorum. Zonguldak'ta başkanımın dediği gibi trafik bir problem, kent keşmekeşi bir problem, içme suyu problem. Yani baktığınızda kentin artık böyle kent olmaktan çıkma noktasında ciddi sıkıntılar var. Dolayısıyla burada bu süreçte inşallah daha sık bir araya gelip sizlerle görüşüp konuşup bu süreci yürütürüz inşallah. Kabulünüz için çok teşekkür ediyorum ben de. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet, şimdi
İl Başkanı Burak Erol ve Merkez İlçe Başkanı İsmail Üstünger de partililerle ziyaretlere eşlik etti.
merkezde yaşıyoruz. Hepimiz Zonguldaklıyız.
Evet.
Ortak paydamız zaten Zonguldak.
Evet.
Şimdi Türkiye'de birçok illeri ziyaret ederiz. Zaman zaman sizler de e, çok seyahat eden kişilersiniz.
Evet.
E, Türkiye'de hakikaten yaşanabilir kent anlamında birçok kent Zonguldak'ın çok ilerisinde.
Doğru. Bravo.
Zonguldak'a geldiğimiz zaman işte e, ne yazık ki aynı mutluluğu, aynı hazı alamıyoruz. Biz bu bölgeyi seviyoruz.
Kesin. Bravo.
Burası bizim yaşadığımız bir yer. Tabii gönül istiyor ki Türkiye'deki gelişmelerin Zonguldak'a da yansıması.
Bravo.
Ve Zonguldak'a, Zonguldak'a yaşanabilir bir kent olmasını hep arzu ediyoruz. Ben uzun zamandır cemiyet hayatının içindeyim. Her seçilen belediye başkanına, artı her dönem seçilen milletvekillerine hep şu çağrıyı yapıyoruz. Zonguldak'ı yaşanabilir bir kent haline getirelim diye.
Bravo.
Ama umudumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz.
Evet.
İnşallah, inşallah e, önümüzdeki yıllarda, dönemlerde arzu ettiğimiz yaşanabilir bir kent olan Zonguldak'ı yakalarız diye umut ediyorum.
İnşallah başkanım. İnşallah. İnşallah.